On sene sonra ne olmuş da aklı başına gelmiş? Ne istiyor?
Kanser tedavisi görüyormuş. Umutlu. Ama bence durum belirsiz.
Allah şifasını versin.
Süreyya'nın da en az üç ay stresten uzak durması lazım anne.
Emir'e üç ay söylemeyecek miyiz yani?
Anne hele sen bu konunun tamamen dışında duracaksın artık. Ben Süreyya'ya söyleyene kadar kimseye tek kelime bile etmeyeceksin. Uygun bir zamanda ben anlatacağım. Süreyya'yı ya da Begüm'ü üzecek herhangi bir şey yaparsan anne bir daha da yüzümü göremezsin. Bütün hücrelerime kadar doluyum anne. Eğer patlarsam dağı taşı birbirine katarım. Bak düşündükçe öfkem daha da artıyor. Bu konuda hiçbir şakam yok. Yemin ederim. Eğer birine bir şey söylersen evi terk ederim anne. Konağı terk ederim. Bir daha torununun yüzünü de göremezsin. Bu konuda hiç şakam yok demeli demem.
Demem oğlum. Demem. Bildiğin kadar, sevdiğin kadar değil. Hı. Sustuğun kadar anasın. Evlatlar için her şeyini versen de. Kendinden de vazgeçsen, hayatlarında canlarını sıkana kadar varsın. Bir kelam yeter. Anladım oğlum. Anladım. Dersimi ezber ettim. Merak etme.